Unuttum. Kim olduğumu bilmiyorum. Ne yaptığımı. Eskiden biliyor muydum? Onu da unuttum. Sözcükleri artık daha farklı duyduğumu fark ettiğim zaman çok geç değildi sanırım. Ama nereye ait olduğumu anlamaya çalışırken herkesin yeni anlamlar yüklediği zaman akıyordu. Ben neydim? Kimdim? Bunu bilmiyorum. <laughs> Bilen var mı? Fark edemediğim ama içimdeki boşlukta yaşadığım sürece süzülen fikirler ben miyim? Peki ya insanların olduğumu söylediği kişiysem? O zaman çok fazla kişiyim. Herkesin fikri farklı birbirinden. Ama artık fikirlerimin farklı olduğundan emin değilim. Herkesle aynı hissediyorum. Bir boşlukta süzülürken farklı yönlere sonradan dağılan insanlarız neticede. Kendimize özel sanıyoruz. Kendimize ait olduğunu sandığımız sözler söylüyoruz. Hayvanlara işkence ediyoruz. Sözlerimizin en keskin kılıçtan bile keskin olduğunu fark edemiyoruz. Yukarıya dualar gönderiyoruz ve yapmamız gereken şeyleri yapması için Tanrı'ya yalvarıyoruz. Birbirimizi öldürüyor, her şeyi kirletiyoruz. Sahip olduğumuzu sandığımız denizlere pisliğimizi kusuyoruz. En büyük hakkımızın yaşama hakkımız olduğunu söylüyor ama yaşamamızı sağlayan ağaçları kesip gözümüze hitap eden gökdelenler dikiyoruz. Hepimiz kim olduğumuzu unuttuk. Artık geç mi bilmiyorum ama ben kim olduğumu bulamıyorum.
Tüm dünya bir sahnedir ve kadın erkek ancak birer oyuncu. Sırası gelen girer, sırası gelen çıkar. Nice roller oynar ömür boyu.